Evet değerli izleyiciler, yepyeni bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Hatırlarsanız bu bölümümüz dördüncü bölümümüz. Nerede istersek Konya'da Reva Nutrition'da sizlerle beraberiz. İlk 3 bölümü özetlemek gerekiyorsa özellikle yem katkı maddeleri ilgili bilgi kirliliğini ortadan kaldırmaya amaçlayan bir program serisi çekiyoruz. Ve burada içerik nelerdir, ne kadar önemlidir bizim için onlara değinmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bizim hangi ürüne ne kadar ihtiyacımız var bunları sizlere vurguluyoruz. Tabii daha önceki eğitimlerimizde hep bahsettiğimiz bir şey var. Biz aslında inekleri değil, ineğin midesinde milyarlarca bulunan bakterileri besliyoruz ki bugünkü konumuzda tam anlamıyla probiyotikler yani bakterileri ele alacağız. Değerli meslektaşım Ali Bey ile beraberiz. Merhabalar abi, nasılsınız görüşmeyeli?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun, siz de iyisiniz.
Bizler deyiz, sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, hayvancılıktaki en önemli noktalardan bir tanesi aslında florası, mide florasından bahsetmek gerekiyor. Oradaki bakteriler. Bununla ilgili sektörümüzdeki gelişmeler nelerdir?
Şimdi öncelikli olarak biz hayvan beslemeciler olarak hayvanları beslerken aslında hayvanlarımızı değil oradaki bakterileri besliyoruz. Hayvanlar o bakterilerin sindirdiği işte mikrobiyal proteinleri değerlendiriyorlar. O yüzden rumen florasındaki bakteriler bizim için çok önemli. Burada ne kadar fazla bakteri çeşidi olursa sindirime o kadar çok fayda sağlar. Aynı zamanda patojenlerin de ortama hakimiyetini engellemiş oluruz. Biz bu önemi bildiğimiz için Rumiflor ismiyle bir ürünümüz var. Bu ürün hayvanların midesindeki faydalı bakteri popülasyonunu artırarak patojenlerin üremesini engelliyor. Dolayısıyla hayvanlarımızın midesinde oluşabilecek sindirim hataları, sindirim hatalarına bağlı ishaller, kabızlık, yani mide ile alakalı bütün rahatsızlıkları engellemiş oluyoruz. Veteriner hekim arkadaşlar, klinisyenler özellikle sahada hastaya giderken işte bu mide durması olan hayvanlar, indigesyon dediğimiz bu tarz hayvanlar veya uzun süredir ishali düzelmeyen hayvanlarda tedavi yöntemi şuydu. İşte mezbahaya gidin, sağlıklı bir hayvan kesilirken onun mide suyunu alın, bu hayvana içirin. Oradaki faydalı bakteriler o hayvana geçsin, midesi düzelsin. Biz bunu bu ürünle çözmüş olduk. Bu ürünü içirdiğiniz zaman midedeki faydalı bakteri popülasyonu artıyor. İshalse ishal tedavi ediyor, kabızlık varsa onu tedavi ediyor. O yüzden bakteriler ve probiyotikler bizim için beslemede çok önemli hale geldi.
Burada şey de söyleyebilir miyiz? Hani beslenme anlamında önemli. Beslenme otomatikman sağlığı da etki ediyor.
Tabii ki.
Haliyle bu tarz ürünler herhalde ilerleyen süreçte tarımsal anlamda da çok yaygınlaşmaya başladılar.
Evet.
Hatta şöyle bir anekdot da anlatabilirim. İşte yurt dışında bir denemede bitkiselde kullanılması bile probiyotiklerin hayvanlar o otları yediğinde, tüketimini yaptığında hem sağlık anlamında hem de verim anlamında daha da fazla bir iyileşme olduğu da gözlemleniyor.
Evet.
Bu maksatla çok fazla çalışmalar ve de mevcut.
Aynen. Kesinlikle.
Herhalde yakında antibiyotiklerin yerine geçebilecek ürün sınıfında diyebiliriz galiba abi.
Aynen. Diyebiliriz. Çünkü bilinçsiz bir şekilde antibiyotik kullanımı var. Bu antibiyotikler patojenleri öldürmekle beraber faydalı bakterileri de öldürüyor. Dolayısıyla antibiyotik kullanılan bir hayvanda her ne olursa olsun, akciğer enfeksiyonu olsun, mide bağırsak enfeksiyonları olsun, buralarda kullanılan antibiyotikler aslında bizim faydalı bakterilerimizi de öldürüyor. Dolayısıyla sindirimi gerçekleştiren bakterilerin popülasyonu azalıyor veya ortamdan kayboluyor. Bu tekrar bunu düzene oturtmak için bayağı bir uzun süreye ihtiyacımız var. Bu ürün bu süreyi kısaltıyor. Verdiğiniz andan itibaren, hayvana içirdiğiniz andan itibaren rumendeki faydalı popülasyonu hızlı bir şekilde artırıyor. İçerisinde aşağı yukarı 30'a yakın bakteri var. Bu bakteriler hızlı bir şekilde içeride çoğalarak hem patojenlerin üremesine engel oluyor ve antibiyotik kullandıysanız antibiyotikle beraber kaybolan faydalı bakteri popülasyonu hızlı bir şekilde artırmış oluyor.
Antibiyotikle ilgili şunu da söylemekte fayda var yeri gelmişken. Gerçekten bilinçsiz antibiyotik kullanımı maalesef çok fazla. İşte hayvanlarımız hasta olduğunda, bir rahatsızlık olduğunda hemen dolapta bakıyoruz. Klasik bilinmiş 3-5 tane antibiyotik var her üreticinin ahırında, ilaç deposunda bulunan. Hemen onları bir gereksiz yere kullanıyoruz. Sizlerden ricamız şudur ki, çünkü tecrübelerimiz bunu gösteriyor. Bazen üretici geliyor, hocam diyor buna her türlü ilacı kullandım ama bir türlü tedavi olmadı. Artık hayvan antibiyotiğe karşı direnç o kadar gelişmiş oluyor ki kullanmış olduğumuz antibiyotik aslında çok az dozda kullanıp çözebileceğimiz bir meseleyi çözemez hale, hiçbir çözüm üretemez hale geliyor.
Doğru.
Ben bunu mesela yani çok küçük buzağlarda bilene işte annesine o kadar yoğun antibiyotik kullanılmış ki buzağı bilene artık direnç gösteriyor. Hiçbir işe yaramıyor. Onun için lütfen hekim arkadaşlara danışmadan ne onların tavsiyesinden fazla ne de eksik kullanın. Çünkü burada bazen eksik dozajda kullanmak da ters tepki yapabiliyor. Onun için mutlaka hekim arkadaşlara danışarak antibiyotik kullanımınızı tavsiye ediyorum.
Bakterilerle alakalı birkaç kelime daha söylemek istiyorum. Özellikle bu probiyotikler biz doğumdan sonra bunu bir protokol haline getirdik müşterilerimizde. 0. günden itibaren 60. güne kadar bu probiyotikleri kullandırıyoruz. Dolayısıyla bir koruyucu hekimlik yapmış oluyoruz. Hayvanda herhangi bir ishalle, mide bağırsak florasıyla alakalı bir sıkıntı oluşmuyor. Tabii bu sadece bakteriyel kısmı oluşturuyor. Bir de çok yoğun şekilde görülen viral enfeksiyonlar var. Yani rota, korona, kripto gibi. Bu enfeksiyonlar için de ayrı ürünler var. Yani viral hastalıkları engelleyici, hani tedavi eden bir ürün yok ama yine de bağışıklığını güçlendiren ama oradaki işte viral enfeksiyonların üretmiş olduğu metabolitleri zararlarını azaltan Bu tarzda ürünler mevcut.
Bağışıklığı orada güçlendirip
İkisini kombine şekilde kullandırdığımızda çiftlikte buzağı ölümlerini minimale indirmiş oluyoruz. Çünkü en büyük buzağlardaki ölümlerin sebeplerinden bir tanesi de rotokorona viral enfeksiyonları. Bu işletmelerimizin baş belası diyebileceğimiz işletmedeki kayıpların %90'ına yakını bu hastalıklardan oluşuyor. Ama biz koruyucu hekimlik yaptığımızda doğar doğmaz hem probiyotikler hem de bu viral hastalıkları engelleyen ağız pastalarımız mevcut. O ağız pastalarını dönüşümlü olarak kullandıkları takdirde bu hastalıkları engellemiş oluyoruz. Yani bu ürünü mesela Karaman'da bir işletmemiz var. Orada kullandığımızda her yıl 70 sağmallık bir işletmede her yıl 15 tane buzağı kaybımız vardır rotokorona
Sebebiyle.
sebebiyle. Bu ürünü doğumdan itibaren 60 gün kullandık ve kullandığımız sene sıfır ölüm oldu. Yani ciddi anlamda bir koruyucu hekimliği başarmış olduk. Dolayısıyla bu tarz ürünlere kullanmaya özen gösterirsek bizim için hayvan sağlığı için daha katkı sağlayacaktır. O yüzden artık hani antibiyotiklerle tedavi etmektense, çünkü tedavi etmek çok pahalı ama koruyucu hekimlik ona nazaran daha ucuz. O yüzden koruyucu hekimlik uygulamalarını artırmamız gerekiyor.
Bir de antibiyotikler zaten maalesef, yine maalesef diyorum, işte kullandıktan sonra hayvan eğer iyileşmezse kesime vesaire gittiğinde doğal olarak insanlara geçiyor. İnsanlarda da ciddi derecede sorunlara sebep oluyor. Kalıntılar oluşturuyor. Yani bu manada bütün vurguladığımız şey her daim koruyucu tedbirlerin en iyi şekilde alınması. Bunun en başında gelen şeylerden bir tanesi aşılarımız. Eğer işte yine kuru döneme gidiyoruz. Kuru dönemde anneye rotokorona aşılarının yapılması ve ilk ağız sütünün çok iyi alınması gerekiyor. Daha sonra da yine bu tarz ürünlerle destekleyerek hayvanımızın en sağlıklı pozisyonda olmasını istiyoruz. Ama siz şunu yaparsanız yine başarısız olursunuz. Ortam da her zaman önemli. Hayvanın bulunmuş olduğu ortam, içmiş olduğu suyun temizliği, konforu da bir o kadar önemli. Sen onları kötü yapıp ben bu ürünü kullandım sonra işe yaramıyor demeyin. Yani bütün hepsi bir bütün, bir parça. Onun için oraya da dikkat etmekte fayda var diyebiliriz. Bunun dışında
Yetiştiricilerimize buzağı sağlığıyla alakalı birkaç tavsiyem daha olacak. Daha önce benim başımdan çiftlikte çalışırken geçmişti. O dönemlerde iç hastalıklarında doktoraya başlamıştım. Ve işletmede buzağı kulübesinden çıkan hayvanlar toplu alana geçtiğinde ciddi bir akciğer enfeksiyonu ve ciddi ölümlerle karşı karşıya kalmıştık. Bu benim için hayatımda dönüm noktası olan olaylardan bir tanesidir. Çünkü hayvan hastalanıyordu, tedaviye başlıyorduk.
Tedaviyle biraz iyileştiriyorduk. Sonra tekrar sil baştan bir daha hastalanıyordu. Üniversitedeki hocalarımızla görüştüğümüzde ölen hayvanlardan bir tanesini otopsi için götürdük. İnceledik. O kadar ileri derecede bir enfeksiyon vardı ki akciğerlerde ciddi anlamda iltihaplanmalar, yani antibiyotik tedavisine cevap vermeyen iltihaplanmalar. Hocamızın orada söylemiş olduğu çok güzel bir şey vardı. Yani sen bu akciğeri antibiyotikli suya alıp soksan yine düzelmez. Burada yapacağımız şey çok basit, ahır dezenfeksiyonu. Biz hocamızın söylemleriyle ahır dezenfeksiyonuna başladık. Önce her hafta, 4 hafta üst üste, daha sonra ayda bir sefer ahır dezenfeksiyonu yaptık. Ve bir ayın sonunda artık akciğer enfeksiyonu ve hastalıklar buzağlarda olmamaya başladı. Ölümler, 2 ayın sonunda ölümler bitti. Yani şöyle söylemek istiyorum. Siz ortamda buzağının karşılaşacağı bakteriyel yükü azaltırsanız hastalıkları da aslında baştan kesmiş oluyorsunuz.
Azaltmış oluyorsunuz.
O yüzden ortamın dezenfeksiyonu, hijyeni çok önemli hayvanlarda. Buzağlarda çok çok daha önemli. O yüzden buzağı ölümlerini azaltmak istiyorsak ahır dezenfeksiyonu, ortam dezenfeksiyonuna da mutlaka her ay yapılarak bu dikkat edilmesi gerekiyor.
Dikkat edilmesi gerekiyor. Yani söyledikleriniz çok önemli ve doğru noktalar aslında baktığımızda, ama üreticilerin hep göz ardı ettiği noktalar. Sonra hatayı başka yerlerde arıyorlar. Ama işte bu tarz programlar, bu tarz küçük bilgiler sayesinde belki birçok üreticimiz aynı sorunu yaşıyor ki herhalde buzağlar dediğimizde insanların aklına iki tane konu geliyor.
Evet.
Bir tanesi ishal vakalarından ölümler. Diğeri de hocam bizim buzağlar çok fazla öksürüyor konusu.
Evet.
Zaten buzağlar bu dönemde bu hastalıklara yakalandığında, hastalık geçirdiğinde ilerleyen süreçte özellikle akciğere bağlı enfeksiyonlar geçirdiğinde gelişim ondan sonra hiçbir zaman istediğimiz gibi olmuyor. Ne onları tam bir damızlık olarak kullanabiliyoruz ya da besin materyali olarak kullansak bile ne hasta olmayan buzağıyla hasta olan buzağının besi de kesinlikle randıman farkı da bariz bir şekilde gözleniyor diyebiliriz.
Kesinlikle yani bu buzağı beslemede temellerini atıyoruz hayvanların. Hayvanın gelişimi ne kadar iyi olursa ileri zamanda o kadar iyi bir besi hayvanı, o kadar iyi bir süt hayvanı olur. Ki buzağlarda özellikle ishalli buzağlarda halk arasında bir tabir vardır, işte gelişmeyen buzağlar bu yanık buzağı derler.
Yani aynen.
Geçmişine baktığınızda kesin bir ishal enfeksiyonu geçirmiştir. Ciddi şekilde, ağır bir şekilde. O yüzden mide bağırsak sağlığı bizim için çok önemli. Bununla ilgili bir örnek daha vereyim insanların aklında kalıcı olması açısından. Amerika'da yapılan çalışmalarda Down sendromlu çocukların bağırsak florasının iyi gelişmediği tespit edilmiş ve bunun üzerine yapılan çalışmalarda %40-50 civarında probiyotik tedavisiyle Down sendromunun bile tedavi edildiği gözlemlenmiş. O yüzden ben hep şunu söylüyorum, yani bağırsaklarımız, midemiz hem hayvanlar için hem insanlar için bizim ikinci beynimiz. O yüzden mide bağırsak sağlığı ne kadar iyi olursa, ne kadar sağlıklı olursa hayvanlarımız o derecede sağlıklı olur ve ileriye baktığımızda da daha çok verim verirler hem et yönünde hem süt yönünde.
Aslında burada şunu da söyleyebilir miyiz? Hani ilk 3 bölümde işte vitaminler, mineraller, sindirimden bahsettik. Eğer burada ne kadar fazla faydalı bakteri varsa onlardan faydalanma oranı dediğimiz olay da bir o kadar fazla olacaktır. Haliyle bunlar ne kadar çok oldu, diğer tarafta sayabileceğimiz birçok metabolik hastalık ortadan kalkmış oluyor. Yani biz aslında hem hayvanımızın sağlığına yatırım yapmış oluyoruz bu tarz ürünleri kullanarak, hem de ilaç, gereksiz ilaç kullanım anlamında, ilaç masrafı anlamında bir işletme ciddi derecede kâra geçirmiş oluyoruz.
Evet.
Zaten hayvanlarımız ne kadar sağlıklıysa verim o kadar yüksek olur. Bazen şu algı var ya Ali abi, işte ya hocam hayvanlar çok yüksek süt verirse hasta olur, sıkıntı olur, ayaklarına vurur, üremede problemler yaşarız diyorlar.
Evet.
Ben de tam tersini diyorum. Hani hayvan ne kadar sağlıklıysa o kadar çok süt verir. Zaten sağlıklı olmayan bir hayvan süt veremez diye ekliyorum.
Kesinlikle. Biz yetiştiricilerimize yıllardır saha ziyaretlerimizde hep şunu söyledik. İşte bir hastalığın ortaya çıkmadan engellemek 1 liraysa tedavi etmek 9 lira. O yüzden tamam baştan para harcıyorsunuz ama bu size bir gider olarak da gözükebilir. Ama bunun engellediği hastalıkları düşündüğünüz zaman sizi çok çok kâra geçirir. O yüzden koruyucu hekimliğe yetiştiricilerimiz çok çok önem versinler. Başta para harcıyorlar gibi gözüküyor ama bunlar onlara 10 katı geri dönecek fayda olarak.
Yani zaten vermeden alma şansı kesinlikle yok.
Evet.
Maalesef çok acı tecrübesi olan üreticilerimiz mutlaka izleyenlerin arasında vardır. Aşılamalarla ilgili de genelde bunu oluyor. İşte üretici bakıyor hiç ishal vakası görmüyor. Diyor ki artık diyor rota koronayı yapmama gerek yok. E.
Evet.
coli aşısını yapmamıza gerek yok. Zaten diyor görmüyoruz. Boşu boşuna şimdi bir de hele böyle enflasyonun olduğu dönemlerde ilaç parası vermek daha da zorlarına gidiyor.
Evet.
Sonra bir bakıyoruz hop buzağlar rota koronaya yakalanmış. 3 tane buzağısını ishalden kaybediyor. 3 tane buzağının parasını hesapladığında, aşının parasını hesapladığında belki o işletmenin ömrü boyunca bütün aşı giderlerini o 3 buzağda kaybediyorlar.
Doğru.
Oysa bu tarz ürünlerde de yine aynı şey. Sonuçta burada önemli olan hayvanımızın sağlığı. Peki <clears throat> bu ürünü buzağlarda kullanabiliyoruz. İneklerimizde hangi durumlarda kullanmalıyız?
Şimdi
Hani onlarla ilgili, buzağlarla ilgili ilk 60 gün kullandığında iyi bir gelişme neden oluyor dediniz.
evet.
Buradaki tavsiyeleriniz ya da sahada size en çok üreticilerden gelen sorunlara karşı ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Şimdi biz bu ürünü koruyucu olarak doğumdan itibaren 60 gün boyunca 5 gram kullandırtıyoruz. Bu hastalıkları engellemek için. Ama herhangi bir problem olduğunda ishal, kabızlık, mide bağırsak enfeksiyonu olduğu zaman o zaman dozu 2 katına çıkarıyoruz. 10 gram günlük kullandırıyoruz. Aşağı yukarı 3-5 gün içerisinde sonuç veriyor zaten. İneklerimizde de şöyle bir şey. Bir gün bir yetiştiricimiz geldi.
Şöyle bir şeyden bahsetti. Dedi ki 3 tane veteriner hekim arkadaş gitmiş, işte antibiyotik tedavisi yapmış, hayvanın ishalini bir türlü geçirememişler. Benim de aklıma geldi, bu ürünü tavsiye ettim. İneklerde 50 gram günlük kullandırıyoruz. O 50 gram kullandı, ertesi gün koşarak geldi yanıma. Ya dedi bu üründen ne var dedi, sihirli değnek gibi ertesi gün düzeltti hayvanı dedi. Ya ondan sonra devam etti. Biraz daha verdik ona. Aşağı yukarı ishaller ve kabızlıklarla alakalı günlük 50 gram ineklerde kullanıldığı takdirde 3 gün içerisinde florayı düzeltiyor ve ishali kesiyor.
Yani gerçekten mucizevi diyebileceğimiz bir nokta.
Evet. Evet.
Herhalde probiyotikler geleceğin en mucizevi ürünleri olacaktır.
Kesinlikle.
Peki bununla ilgili başka çalışmalarınız, Ar-Ge kısmında TÜBİTAK vesaire sunduğunuz projeler ya da gelişmeler var mı diye ben eklemiş olayım bugüne kadar yapmış olduğumuz programlara ek olarak.
Tabii ki yani Ar-Ge projelerimiz artarak devam ediyor. Şu an çalıştığımız buzağı mamaları üzerine çalışıyoruz. Türkiye'de satılan buzağı mamalarının yani %100'e yakını ithal geliyor. Bu da ciddi bir ülkeden döviz akışı yurt dışına. Daha önce Türkiye'de yapılan bir sürü çalışmalar var buzağı maması üretimiyle alakalı. Ama biz daha farklı açıdan bakıyoruz. Çözünebilirliğinde sıkıntı var yapılan çalışmalarda. Biz o çözünebilirlik kısmını da hallettik. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde başlayacağız buna. Türkiye'de buzağı maması üretimiyle alakalı güzel bir ürün geliştirdik. Onu da kısa süre içerisinde TÜBİTAK projesiyle projelendirip daha sonra da piyasaya sunacağız.
Ben ithal dediğiniz için şunu da eklemek istiyorum. Bugünkü konumuzla alakalı değil ama hem katkı maddeleriyle alakalı hem de ülkemizin gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Genelde hep ithale karşı bir üreticide ya ithalse iyidir, yerliyse biraz daha kötüdür, biz o kadar üretemeyiz.
Evet.
Bir bakış açısı maalesef bir tek bu alanda değil, birçok alanda mevcut. Oysa ilk günden beri işte konuşuyoruz, Ar-Ge kısmında konuşuyoruz. Yerelde de aslında biz çok iyi şeyler yapabiliyoruz ama üreticilerimizin de burada yerel markalara sahip çıkmaları gerekiyor diyebilir miyiz abi?
Evet. Doğru. Çok doğru.
Çünkü hem yerelden kalite bekliyor hem de fiyatının ucuz olmasını bekliyor. Yani ucuz olan bir şey kaliteli olamaz ama ithale gelince o parayı harcarken hiç çekinmiyor. Yani onun daha da fazlaysa daha da fazlasını veriyor. Belki ithale çok çok daha para kazandırıyoruz. Hem böylelikle kendi cebimizdeki parayı kendi elimizde yabancının cebine verip hem ülkesel olarak sıkıntı hem de kendi açımızdan sıkıntı baktığımızda bununla ilgili sen neler eklemek istersin?
Şimdi Türkiye'de ciddi anlamda bir peynir altı suyu tozu ve süt tozu üretimi var. Ve bu üretimlerin birçoğu da satılamıyor. Belki yani süt piyasasındaki böyle fiyatların asıl satış fiyatını bulamamasının sebeplerinden de bir tanesi bu olabilir. Bana göre o.
Dolayısıyla biz yurt dışından buzağı maması alacağımıza ülkemizde üretsek yetiştiricimizin sütünden elde edilecek bu ürünler, bu ham maddeler ve süte talep daha fazla artacak.
Sütün orada çıktığı ürünlerinden biri, yan çıktığı ürünlerinden biri kullanılması haliyle dolayısıyla süte de belli bir miktarda etki edecektir.
Evet, yan ürünlerinden. Tabii ki. Talep ciddi anlamda etkileyecek. Çünkü piyasaya baktığımızda ciddi anlamda buzağı maması satışı var. Bizim firma olarak da biz de ithal satıyoruz ama tabii bunu yerliye geçirmek için Ar-Ge çalışmalarımızı da yapıyoruz. En kısa zamanda da geçirmeyi planlıyoruz. O yüzden yani ciddi anlamda bir piyasada buzağı maması satışı var. Bu satıştan yani o yabancı ülkedeki yetiştiriciler faydalanıyor. Niye bizim yetiştiricimiz faydalanmasın? Onun sütü değerlensin. Bu ürünleri biz buzağı mamalarında kullanarak süte talebi artıracağız. Süt talebi olacak. Süt talebi olduğu zaman da süt fiyatları daha iyi yerlere gelecek. Dolayısıyla hem ülkemizde üretilecek hem de yetiştiricimiz bu konuda kazançlı çıkacak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bu bölümde de probiyotikleri konuştuk. Gelecekte bu konuyu çok daha detaylı ele alacak gibi duruyoruz. Bence hem tarımsal anlamda hem de hayvancılık anlamında birçok şeyi değiştirecek en önemli şeylerin başında probiyotikler geliyor. Yine bu konuyla ilgili merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın. Aynı zamanda programımızı da beğenip paylaşın lütfen. Bir başka programda görüşmek üzere. Konya'dan hepinize hoşça kalın diyorum.